Evet, Vosvagen Transportır. İçinin bağlantı aparatı kırılmış bu aynanın. Aynayı sökeceğiz birazdan tertemiz. İçinin bağlantı aparatını değiştireceğiz. Radyo antenli. Bu aynanın içinde radyo anteni var. Bu ayna orijinal. Şu an bütünlüğü on iki bin lira. on bir on iki bin lira civarında. Biz bunu çok cüzi bir miktarda aynı birebir orijinalle çevireceğiz. Aparatını değiştireceğiz. İç döşemeyi sökeceğiz. Tertemiz halledeceğiz. Allah'ın izniyle. Bütün kırılan, kırılan transportör aynaları itinayla tamir edilir. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Evet, transportörlerimizin aynalarını söktük. Aynanın bağlantı aparatı kırık. Bu aynayı tamir edeceğiz. Gene burada biraz önceki söktüğümüz var. İkisini de tamir edeceğiz. Takacağız geriye.
Evet, aynamızı dağıttık. Orijinal kırılan aparatını güzelce değiştirdik. Fabrikasyon bir şekilde topluyoruz. Sorunsuz bir şekilde kapaklarını, tırnaklarını oturtuyoruz. Antenli mantenli yerleştiriyoruz. Kırılan aynaları kafaya takmayın lütfen.
Son. Evet, bur- burada da bir tane aynamız var.
Orijinal gibi tertemiz yapılıyor.
Ustamız birazdan onu da toplayacak.
Buradan göbekten kırılmış aynı şekilde. Burada yeniliyoruz bu parçayla beraber.
Tertemiz ayarlayacağız. Bütün kırılan transportör aynaları itinayla tamir edilir. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Evet, aynamızın birini tamir ettik. Biraz sonra da öbür aynayı tamir edeceğiz. Tertemiz halledeceğiz. Bütün transportör aynaları itinayla tamir edilir. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey.